Merhaba değerli dostlar. Bugün özel bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz üzere Genco Erkal Üstadımız ve Dostlar Tiyatrosu'nun birlikte bize sunduğu bu Yalınayak Sokrates adlı oyunun YouTube'da arkadaşlar yayınlandığını gördük. Eşimle birlikte izledik ve bu güzel paylaşımdan ötürü hem Dostlar Tiyatrosu'na hem de Genco Erkal Üstad'a teşekkür etmek istiyorum. Çünkü çok önemli bir iş bu. Sokrates'le ilgili biliyorsunuz Türkçe'de çok fazla yayın var, çok fazla anlatı var. Türkiye'de bilinen, iyi bilinen filozoflardan biridir en azından diğer filozoflara nazaran. Dolayısıyla onun yaşamı ile ilgili onu zehir içmeye götüren süreci iyi anlatan bir oyun. Tabii birçok unsur var. Bununla ilgili bir tanıtım videosu gibi düşündüm bu videoyu. Kısa kısa birkaç husustan bahsedeceğim. Hem de haberi olmayanlara da haber vermiş olacağım. İzlesinler, faydalı olur. Dolayısıyla tekrar Dostlar Tiyatrosu'na ve Genco Erkal Üstad'a teşekkür ediyorum. Evet, bir bakalım ne var ne yok. Şöyle biraz sesini kısalım.
Bıçak kemiğe dayandı Sokrates. Bir tek bakır paramız kaldı. Bu gidişle başka paranın da geleceği yok anlaşılan. Evlendiğimde deliler gibi aşıktım sana.
Evet, seni hala sinirlendirebildiğime göre demek ki büsbütün bitmemiş aşkım.
Biraz para da getirdim. Fazla bir şey değil ama 3 ayda bir elime gümüş geçiyor işte.
Dur ayol, ne yapıyorsun ayağının altında?
Sen eve hiç para getirmesen bile onunla geçinebiliyordun.
Ben şöyle.
Ama savaş sürdükçe sürüyor. Paranın değeri de düştükçe düşüyor. Yetmiyor artık.
Şimdi burada durdurdum. Öncelikle Sokrates'in Yalınayak Sokrates başlığı ile ilgili şunu söyleyeyim. Antik kaynaklarda Sokrates'in yalın ayak dolaştığı söyleniyor. Yani ayakkabı giymediği söyleniyor. Bazı kaynaklarda terlik giydi. Yani onlara has böyle bir şey var ya, unuttum şimdi ismini. O ayakkabıyı giydiği söyleniyor. Ancak ipli bir şey var ya, onu giydiği söyleniyor. Ancak genel olarak Sokrates'in her mevsimde çıplak ayakta dolaştığına dair anlatılar da mevcut. Karısı Ksantippe ve onun ailesi burada görülüyor ve zaten Yalınayak Sokrates oyunu onun ailesi etrafında geçiyor. Oyunun yazarı Maxwell Bu şekilde kurgulamış. Oyun çeviren de zaten Genco Erkal başka bir videoda, kısa bir videoda oyunun hikayesini anlatıyor. Nasıl yayınlandığını, kendisi için ne anlam ifade ettiğini anlatıyor. Ve oyunun Türkçe çevrilmesinde ise çok önemli bir isim devreye giriyor. Mina Urgan. İngilizce konusunda çok ama çok önemli bir kişi Mina Urgan. Ve Mina Urgan değerli dostlar, onun yaptığı bu çeviriyle Genco Erkal üstadımız bu oyunu oynamış. Diğer tiyatrocu dostlarla birlikte ve bunu bu karantina sürecinde YouTube'a yüklediler ve bizim huzurumuza, bizim evimize, hatta telefonumuza kadar oyunu getirdiler. Dediğim gibi oyun çok iyi bir oyun. En azından Sokrates'le ilgili antik kaynaklardaki birçok unsur burada yansıtılmış. Aile yaşantısı ile ilgili şunu söyleyebilirim ki, evet, Ksantip ve burada görüldüğü üzere çok cadaloz bir kadın, yani cazgır bir kadın. Bu şekilde resmediliyor antik kaynaklarda. Dolayısıyla bu evlilik tarzı sizi çok şaşırtmasın veya kadını çok kötü, karısını çok kötü anlatmışlar, çok kötü göstermişler demeyin. Gerçekte de öyle olduğu en azından antik kaynaklarda sabit. Şimdi bu süreçte, yani bu oyun Sokrates'i ölüme götüren oyun. Şimdi burada tabii öyle bir resmedilmiş ki, anlatılmış ki çok fazla da böyle hani uzun uzun göstererek de oyunun tadının kaçmasını istemiyorum. Lütfen izleyin. Burada önemli olan konu resmedildiği ölçüde, anlatıldığı ölçüde aslında Sokrates'in uyumsuz bir adam olmasıdır. Yani toplum karşıtıdır Sokrates. İşte benim birçok yerde, makalelerimde, kitaplarımda anlatmaya çalıştığım konu budur. Buradaki videolarda da bunu anlattım. Filozofun Yunan dünyasındaki anlamı budur değerli dostlar. O bir toplum karşıtıdır. O bir at sineğidir. O rahatsız edici bir figürdür. Dolayısıyla Sokrates'in yalın ayak olması aslında kurulu düzende o düzene ayak uydurmayacağının da bir göstergesidir. Dolayısıyla bizim Yunan filozof tipine baktığımızda elbette onların içinde Platon dahil olmak üzere dal kavuk olduğuna ilişkin, yani tiranla olan ilişkisinde dal kavukluk yaptığına ilişkin bir takım kabuller, bir takım alıntılar vardır antik dünyada, antik literatürde. Ancak genel olarak Yunan filozof tipi aykırı bir tiptir. İdealleri uğruna, düşünceleri uğruna toplumla çatışmayı göze alan bir tiptir.
Süre giden sistemin, süre giden o geleneksel yapının bir dişlisi olma çabası içinde değildir. Yani filozof, Yunan filozof, işte geleneğimizi koruyalım, adetlerimizi koruyalım, çok bozulduk, işte yaşasın toplumumuz, yaşasın halkımız, yaşasın milli değerlerimiz, yaşasın dini değerlerimiz gibi bayrak sallayan bir hamaset edebiyatı temsilcisi değildir. Filozof sorduğu sorularla, yaptığı, sergilediği o sorgulayıcı akılla bizi geleneği tartışmaya zorlar. Yani gelenekle çatışan bir adamdır filozof. Filozof şey değildir. Herkes gibi, sokaktaki adam gibi olayları değerlendirmez. Dolayısıyla bu hikayede şunu göreceksiniz. Sokrates kendi adalet duyuşu çerçevesinde bir başkasının önceden karar verilmiş olan bir mahkemede bir başkasının piyonu olarak bir yargıçlık yapmayı reddediyor ve bu kendi ölümüne sebep olacak olsa bile onun için doğru bir tavırdır. Yani Sokrates, spoiler vermeden de anlatmaya çalışıyorum bir yandan, heyecanı kaçmasın, tadı kaçmasın diye. Sokrates, değerli dostlar, ölümü göze almıştır. Nietzsche'nin deyişiyle Atina toplumunu kendini öldürmeye zorlamıştır. Nietzsche böyle diyor Sokrates'le ilgili. Dolayısıyla Sokrates burada adalet duygusu çerçevesinde kendi ölümünü göze alarak başkası aleyhine haksızlık, haksızca bir kararın ortağı olmama eğilimini gösteriyor. Bu müthiş bir tavırdır. Bu işte Yunan filozof tipinin her dönemde önümüze koyduğu bir tiptir. Tabii ki bunun istisnaları vardır. Farklı örnekleri vardır. Ancak filozof asla ama asla geleneğin temsilcisi, bayrak sallayıcısı değildir. Filozof her zaman geleneği tartışmaya açar, yasaları tartışmaya açar. Filozof hiçbir şekilde sokaktaki adam değildir. Ama bir ironi var burada. Sokrates burada sokaktaki adamdır. Yani Sokrates aslında sokaktaki adam olarak haksızlıklara karşı çıkmaktadır. Yalın ayaklığının temsil ettiği, daha doğrusu simgelediği şey budur biraz da. Bu yüzden Pierre Hadot, Sokrates sokakta felsefe yapmıştır der. Haklıdır. Sokakta karşılaştığı insanlarla, yani halkın içinde. Burada da bir kölenin yanında, köleyle birlikte, yani başına konulan bir cellat köle ile birlikte yemek yer, ona insancıl yaklaşır ve onun kıymetini ona hissettirir. Bu yüzden Sokrates aslında toplumun içinde, bizzat toplumun temsilcisi olarak toplumu eleştirmektedir. Yani toplumun gerçek sahibi, toplumdaki o ne diyelim, toplumsal yapının bozulduğunu toplumun bizzat içinde göstermektedir. Ve bize adaleti, hakkaniyeti, haksızlığı, yanlışı doğruyu, iyiyi kötüyü toplumun içinde gösterir. Çünkü orada gösterilmeye ihtiyaç vardır. Fil dişi kulede değil. Bu yüzden buradaki o nüansı dikkat etmek lazım. Sokrates toplumun içinde diye toplumun değerleri savunuyor değil. Aksine toplumun içinde toplumun kusurlarına dikkat çekiyor. Bu yüzden bir bayrak sallayıcı değildir Sokrates. Şimdi bir bakalım birazcık daha. <clears throat> Pardon. Burada tabii Sokrates'in eşiyle ilgili konuşmaları var. Onları geçiyorum. Burada fazladan Pausanias üzerinden Sparta'nın Atina üzerindeki politik egemenliğine değiniliyor ve Sokrates'in Spartalı lideri de komutanı da etkilediği ve kaçması için en azından kendisi teklifte bulunacak kadar kendisini sevdirdiği anlaşılıyor. Burada önemli olan konu tabii birçok konu, yani birçok unsur var. Dikkat çekilmesi gereken unsur. Burada ilerleyen bölümlerde bu görülüyor. Sokrates'in mesela hep bir şey vardır, ses vardır kulağında. O ses cindir, işte tanrısal bir unsurdur. Kimine göre tanrının sesidir. Kimine göre hatta bir Ancient Alien bölümünde, biliyorsun Ancient Aliens diye bir şey var. Antik Uzaylılar diye belgesel serisi, o kafası böyle şey olan bir adam var. Sanırım Yunan'dı o. Tuhaf saçlı bir adam var. Onun şey yaptığı, sunduğu ve ön ayak olduğu bir program serisi. Orada Sokrates de örnek verilerek, Sokrates de kulağında ses duyuyordu, uzaylılardan mesaj alıyordu diye yorumlamışlardı bunu. Yani Sokrates'in karar anlarında kulağında bir ses duyulur. Bir ses duyar. Ve o sesin söylediği şeye uygun bir karar alır. Burada da geçerli bu. Ve kendisini ölüme götüren, zehir içmeye götüren süreçte de o karar, yani o ses ona kaçmaması gerektiğini söyler. Bu yüzden Sokrates'in kimisine göre, kimi yorumculara göre o ses gerçekten Sokrates'in uydurduğu bir sestir. Kimisine göre ise bir metafordur. Adaletin sesidir veya her durumda uyulması gereken kuralın sesidir. Bir felsefi sistemin, bir etik düzenin sesidir o. Dolayısıyla aslında o ses bir öğretinin sesidir ve o öğreti kişiden kişiye değişebilir. Herkes kendi kulağında başka bir ses duyabilir ama Sokrates'in duyduğu ses onun yaşamına sirayet etmiştir. Onun yaşamını etkilemiştir ve hatta onun ölümüne sebep olmuştur. Ama idealini temsil etmektedir. Yani aslında o idealize ettiğimiz dünyanın sesidir. Bizi karar verme noktasında, Oraya mı buraya mı? Nereye yönlendiren şey varsa o şey aslında Tanrı'nın sesi değildir. O ses aslında bizim ideolojimizin, bizim düşüncemizin, oluşturduğumuz ideal dünyanın o merkezindeki o düşüncenin sesidir aslında. Sokrates için bu adalettir, hakkaniyettir, erdemli yaşama ülküsüdür ki Menon diyaloğundan da biliyoruz ki erdem öğretilebilir bir unsur değildir Sokrates'e göre. Bir yerde de vahiy andırır. Yani vahiy gibidir o. Erdem vahiy gibidir. Kaynağı sanki vahiy kaynağı gibidir. Bir öğretmenin anlatması zordur. Onu sen duyarsın o sesi. Dolayısıyla tabii bu şekilde inspirasyonel dediğimiz ne derler, ruhsal bir etkilenimle bilgi kaynağının ilişkilendirilmesi elbette çok tartışmaya açıktır, çok tartışılmıştır. Bu oyunda da böyle bir şey yok. Sadece o unsur olarak geçiyor ve bu oyunda olmayan bir unsur da şu, Sokrates'in ruhçuluk öğretisidir. Onun üzerine çok fazla durmuyorum. Yani sanırım yazar durmuyor ki oyuncuların oynadığı şekliyle. En azından karşımızdaki oyunda bu yok. Sokrates'in ruh inancı, ruhun ölümsüzlüğüne duyduğu inanç ve öldükten sonra da ruhunun devam edeceği konusu çok üzerinde durulmuyor. Aslında Sokrates'in öyküsündeki en önemli temalardan biri budur. Platon'un en çok üzerinde durduğu konu budur, özellikle de Phaidon diyaloğunda. Evet, biraz bakalım ne var ne yok. Biraz hani birkaç bölüm hani size göstereyim şuradan, izlettireyim. Ondan sonra da videoyu kapatalım. Tabii dediğim gibi çok fazla heyecanlı da kaçmasını istemiyorum ama böyle ufak tadımlık bir bölüm alalım.
Yani sevgili yurttaşlar, burada beni suçlayanların konuşmaları sizde nasıl bir izlenim uyandırdı hiç bilemiyorum. Ben kendi payıma son derece etkilendim. O denli kandırıcıydı söyledikleri. Yalnız inanın ki bir tek sözcüğü bile doğru değildi. Bunları... Ben şimdi size işin doğrusunu anlatacağım. Bak nasıl böyle bir adam oldum. Başından başlıyorum. Babam taşçı ustasıydı. Ben de aynı işe girdim. Taş yontmaya başladım. Tezgah başında çalışırken sürekli konuşurdum. Ama benim siyasetten, kentteki işlerden, devlet adamlarından dem vurup gevezelik eder, ona buna takılırdım. Benimle birlikte çalışanlar da keyiflenirler. Bir süre sonra birçok insan beni dinlemek için bizim oraya dadanmaya başladı. Derken çalıştığım tezgahın çevresinde biriken kalabalık başlı başına bir sorun oldu. Sonunda öyle bir gün geldi. Hadi bakalım dedi. Hadi, hadi. Ben de böylece işten ayrılmak durumunda kaldım zorunlu olarak. Ve sokaklara salıverdim sohbetlerimi. O sıralar yeni evlenmiştim. Karım biraz para da getirmişti. Gerçi çok bir şey değildi ama geçimimize yetiyordu. Zaten benim öyle şeylerde gözüm yok, şeyim yok. Ve böylece benim işim de sokaklarda konuşmak oldu.
Peki, şimdi neydi konuştuklarım derseniz, efendim başlangıçta çevremdekileri eğlendirmek amacım. Dedik ya, yalnız ara sıra kentimizdeki önemli kişilere takıldığım, onları köşeye kıstırdığım da oldu elbet. Şimdi zamanla bu önemli kişilerden birkaç tanesini tanıdım. Aman efendim, aman ben hiçbir sorumluluk taşımayan sıradan bir adamken bir baktım pek çok konuda o önemli kişilerden hiç de aşağı kalmıyorum. Bunun üstüne onlara sorular sordum. Onları iğnelemeye başladım. Tabii kara cahil olduklarını açığa vurdum diye kızdılar, öfkelendiler, kudurdular, kudurdular. Ben karşımdakileri köşeye kıstırmak için sorulu yanıtlı bir oyun geliştirmiştim. Gerçi sorduğum soruların yanıtını ben de bilmiyorum. Ama ben soruları soruyorum yani. Soruların yanıtını vermek de benim işim değildi. Böylece çok akıllıdır diye adım çıktı. Efendim işte tam o sıra asıl bana önemli saydığım olay meydana geldi. Dostlarımdan biri Delphi'deki Apollon Tapınağı'na gidiyor. Oradaki kahine Sokrates'ten daha bilge bir adam var mıdır yeryüzünde diye soruyor. Apollon adına kahinlik eden rahibe de hayır yoktur diye yanıt veriyor. Ben ne yapacağım? Ben hayatımda hiçbir zaman bilge olduğumu iddia etmiş değilim. Ama Tanrı Apollon ne demek istedi acaba diye düşündüm. Acaba ben gerçekten insanların en bilgesi miyim diye düşünerek soru yanıt oyunumu sürdürmeye karar verdim. Ve karşıma çıkan herkesi sınayarak kendimden daha akıllısını aramaya koyuldum. O gün bugündür arıyorum hala. Dersem anlayacaksın.
Tanrıların varlığından kuşku duyduğunu yadsıyor musun?
Evet, çok güzel. Delphoi Tapınağı'na Sokrates'le ilgili konunun Delphoi Tapınağı'nda gündeme gelmesi ve onun en bilge kişi sayılması ve tek bildiğinin aslında hiçbir şey bilmemek olduğu konusunda bir takım antik kaynaklarda sözler var. Bunlar sonraki dönemde söylenmiş, Sokrates'e yakıştırılmış anekdotlar. Ancak şu var ki Delphoi Tapınağı çok önemli burada. Yani Apollon çünkü geleceği gören tanrıdır, kehanet tanrısıdır. Dolayısıyla onun bize her söylediği söz antik literatürde bir mesaj olarak alınmıştır. Kinik Diogenes'e de parayı boz demişti. Oradan hareketle parasal düzeni ve politik düzeni bozmaya kalkmıştı. Hatta toplumsal yapıyı çökertmeye kalkmıştı. Burada da tabii ne var değerli dostlar? Burada da yine kimin bilgi olduğu, yani bizim ne bilip ne bilmememiz, neyi bilip neyi bilmediğimiz konusu gündeme geliyor. Ve buradan hareketle işte zaten Delphoi Tapınağı'nın girişinde yazan Gnothi Seauton, yani kendini bil sözü burada anlam kazanıyor. Çünkü biz insanlar olarak kendimizi bilmiyoruz. Kendimizi bilmediğimiz için burada başımız beladan ayrılmıyor. Yani koronavirüs de buna dahil olabilir. Sokrates'in zehir içme öyküsü de buna dahil olabilir. Bu yüzden Tanrı bizi kendimizi bilmeye itiyor. Nitekim ben daha önceki çalışmalarımda da bunu söylemiştim.
Ve yaptığım konuşmalarda da bunu belirtmiştim. Ben felsefeyi, Yunan felsefesini önemli ölçüde Delphi Kehanet Merkezi ile ilişkilendiren biriyim. Çünkü Yedi Bilge'nin de yine kehanet merkezi etrafında görüşlerini dile getirdiği söyleniyor. Ve orada da o toplumsal yapının restore edilmesi, bozulmuş olan yapının yeniden düzenlenmesi için Delphi Kehanet Merkezi gibi diğer kehanet merkezleri de hep önemli bir rol üstlenmiş ve toplumdaki önemli kişiler, kanaat önderleri hep bir şekilde oraya ilişkilendirilmiş. Dolayısıyla Sokrates'in mahkemedeki savunmasının bu bölümü benim için çok önemli. Evet, bu oyunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Üzerinde çok daha fazla tabii ki durulabilir. Tek tek izleyip durup yorum yapabiliriz ama sonuçta kendi kanalında paylaşmış bunu Dostlar Tiyatrosu ve Genco Erkal Üstadımız. Dolayısıyla buna saygı göstermemiz lazım. Bu kadarını bile paylaştığım için hani belki sorun olabilir, belki kızabilirler. Yani kızarlarsa bu videoyu kaldırırım elbette. Dolayısıyla değerli dostlar, bu oyunu şiddetle öneriyorum. Bu dönemde özellikle de burada paylaşmadığım bir kısım var. Sokrates'in kent mi, gerçek mi? Yani kentin menfaati mi yoksa hakikat mi araştırılmalı? Daha doğrusu hangisi tercih edilmeli noktasında neyi tercih ettiği konusu çok ama çok önemli. Bugüne sorgulama açısından ışık tutuyor Sokrates'in bu tavrı. Ve Sokrates yeri geldiğinde kendi kentinin, kendi devletinin yasalarıyla çelişmeyi göze alıyor. Onun menfaatlerini değil, hakikati araştırıyor. Çünkü hakikat tüm kentlerden, tüm devletlerden, tüm politik yapılardan daha önemlidir. Bu bir. İkincisi, hakikati araştırmak hiçbir zaman kentlere zarar vermez. Gerçekler kentlere, devletlere, toplumlara zarar vermez. Gerçeklerden uzaklaşmak, gerçeklerin üstünü örtmek, sahtekarlık topluma zarar verir mesajı var burada. Evet, en azından Sokrates bize bunu düşünmeye sevk ediyor. Bu yüzden bizi bu güzel oyunla buluşturan Genco Erkal Üstadımıza ve Dostlar Tiyatrosu'na tekrar teşekkür ediyorum. Evet değerli dostlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.